Şeyhi olmayanın şeyhi şeytan mıdır diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, bu büyüklerden bir takım zatlara nispet edilen bir sözdür. Arapça ifadesiyle mellem yekun şeyhuhu fe şeyhuhu şeytanun. Yani kimin şeyhi yoksa onun şeyhi şeytandır şeklinde tercüme edilebilir. Bu söz bir takım çevreler tarafından ziyadesiyle itiraza muhatap olan bir sözdür. Efendim, şeyhi olmayanın nasıl şeyhi şeytan olur? Benim şeyhim direkt Kur'an'dır, benim şeyhim Resulullah'tır gibi ifadelerle bu sözü reddediyorlar. Ancak bu sözü anlamaya çalışmak lazım. Şöyle ki biz İslami ilimlerin, İslami ilimler havzasına giren tüm şeylerin hocadan alınması suretiyle tevarüs edip geldiğini biliyoruz. Bu zahiri ilimler için de geçerli olacak olan bir şeydir. Bunu sadece şeyh dendiğinde hemen aklımıza gelen tarikat şeyhi veya şeyhleri manasında anlamamak gerekir. Mutlaka insanın zahiri ilimlerde de olsa tahsil ettiğinde kendisinden öğrendiği bir üstadı olması gerekir. Ulema onun için teşeyyuhus sahife a'zamul beliyye demiştir. Yani sahifeden ilmi öğrenmeye çalışmak, üstadı devre dışı bırakarak direkt kitaplardan ilim tahsil etmeye çalışmak belaların en büyüğüdür demiş ve böylelerinin ilmine hiçbir şekilde itibar etmemiştir. Yani böyle bir kimse için sahafi denir. Herhangi bir ilmi meselede görüş beyan ettiğinde senin hocan bile yok diyerek onu reddetmişlerdir. Bu vesileyle zahiri ilimlerde de durum böyle olduğu gibi batıni ilimler için de bu söz konusudur. Yani bir insanın manevi bir yolda yürüyebilmesi için bir şeyhe mutlaka ihtiyacı vardır. İmam Rabbani Hazretlerinin tabiriyle la budde min mürşidin ya'rifut tarik, yolu bilen bir mürşitten ayrılık yoktur, mutlaka lazımdır. Böyle bir mürşit, böyle bir üstad olmadığı zaman insanın şeytanın ağına takılması kuvvetle muhtemeldir. Bu vesileyle bu söz aslında işin nihayetini, sonucunu anlatmaktadır. Yani kimin şeyhi yoksa bu bir boşluk meselesidir. O boşluk boş kalmayacaktır. Mutlaka dolacaktır. Eğer siz onu meşru bir üstad ile, bir şeyh ile, bir yol gösterici ile doldurmazsanız bu nihai olarak şeytanın ağına düşmeniz, şeytan ve nefsin eline kalmanızla sonuçlanabilir. Yani buradan hareketle ben direkt dini Kur'an'dan öğreniyorum, hadisten öğreniyorum demenin de doğru olmadığını, selef tarafından, ulemamız tarafından doğru kabul edilmediğini beyan etmiş olduk. Çünkü Bizde ilim geleneği, ilim ahzetme geleneği üstattan alma suretinde tevarüs edip gelmiştir. Onun için bir kişinin kendi iştigal edip de bir takım şeyleri başarmaya çalışması veya okumaya çalışması özellikle ana ilimlerle alakalı olduğunda güzel bir menheç değildir. Bu şeytan ve nefsin eline takılmasının da kuvvetle muhtemel olduğu bir durum olabilir. Bu sözü bu meyanda anlamak gerekir.
Vakti süruru sefa.